Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün eski kaset çalar. Eski. Eski. Şunu bulmanız göt yırttırır. Bunu satmaya çalışırsınız. Ancak 2 veya 3 TL edersiniz. O kadar eski çünkü kullanım tarihi geçti. Kullanım tarihi geçmedi de kullanılır da. Yani onu çalacak eşyası yok artık. Çünkü eskiydi kaldı. Evet. Yani arkadaşlar bugün kaset, hey, bunu çalacak DVD'niz varsa DVD bildiğiniz DVD değil, eski sanırım. Ben de bundan çok bilgim yok ama öğrendiklerimi size söyleyeceğim. Eğer bu bozulursa diyelim, dur bekle. Tamam. Diyelim ki şöyle bir DVD var. Bozulmuş. Yani darmadağın olmuş. Görebilirsiniz. Bakın isterseniz. Darma duman olmuş. İçini göstereyim. İşte. Şöyle kablolar saçılmış. Evet. Böyle. Yani ağzına sıçılmış. Şimdi buradan döndürüyorsunuz. Buradan deneyin. Eğer buradan kablolar çıkarsa buradan döndürün. Çünkü eski haline alsın. Ve bu videoda yüzümü göstereceğim. Çünkü 30 abone özel. 30. 30 30. 31 bile oldum. 31 bile oldum. Ya da göstermeyeyim ya. Bilemiyorum, bilemiyorum. Ama bu video özel gösteririm ya da bilmiyorum. Neyse, ne yapalım? Aa. Neyse böyle koyalım. Aa. İşte göstereyim. İşte kesin bu video hiç izlenmeyecek ama yararlı bir videodur. Yararlı. Onu da izleyin. Belki sizin evinizde bulabilirsiniz. Canı bakmak isterseniz, belki merak edersiniz. İzleyin. Bu arada ne yapıyorsunuz diyorsunuz. Elimi sokuyorum. Çünkü el sokmak. Evet. Asla tutuyorum çünkü baskın yiyorum. O da kimlerden biliyorsunuz. Aile ya da dede baskınından.
Parmak sokuyorsunuz buraya bak. Buraya parmak sokuyorsunuz. Belki buradan sanırım hep buradan olması lazım. Çünkü böyle toplanılıyor. Sizde ise belki buradan toplanır ama benimkisi böyle toplanıyor. Zaten %90'ı böyle toplanması lazım. Burasını ara sıra böyle düzeltin. Sonrasında çekmeye başlayın. Çünkü belki kablolar yanlışlık olabilir. Mesela odaklan kamera. Kamera. Heh, bak. Mesela bu arada nine televizyonu bastırdı. Yani birazcık zaman alıcı. Ah. Evet, düzeldi arkadaşlar. Böyle dur, böyle dur. Evet arkadaşlar, yaptığımız göre yaptık. Lütfen kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın ve paylaşmayı. Bak, paylaşmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Paylaşma hepimiz için önemli. Daha güzel videolar yapmaya başlayabilirim belki. Elimden geldiği kadar montaj. Elimden geldiği kadar montaj yapmaya başlayabilir. Ben bazen.